Amerika Kongresi'ne bağlı Sorumluluk Gözden Geçirme Dairesi BİNGAZİ saldırısı ile ilgili raporu tamamladı. Raporda Amerika Dışişleri Bakanlığı suçlu bulundu. Eylül ayında Amerika'nın BİNGAZİ Konsolosluğu saldırıya uğramış, Amerikan Büyükelçisi Christopher Stevens ve üç diplomat öldürülmüştü.
The U S State Department has been heavily criticized in an official report into the deadly attack at a U S consulate in Libya.
Amerika Kongresi'ne bağlı Sorumluluk Gözden Geçirme Dairesi, Amerika'nın BİNGAZİ Konsolosluğu'na on bir Eylül'de düzenlenen saldırıyla ilgili raporunu tamamladı.
Says systematic failures at the highest level led to insufficient security on the ground.
Raporda BİNGAZİ saldırısında Amerika Dışişleri Bakanlığı'nın kusurlu olduğu belirtildi.
U S Secretary of State Hillary Clinton has accepted all twenty-nine recommendations.
Amerika Dışişleri Bakanı Hillary Clinton'ın görevlendirdiği komisyonun raporunda Amerika Dışişleri Bakanlığı sistematik kusur, yetersiz yönetim ve güvenlik ihmaliyle suçlandı.
No individuals have been singled out, and there is no mention of disciplinary actions.
Uh, day after day.
on bir Eylül'de Libya'nın BİNGAZİ kentinde Amerikan konsolosluğuna roket atarlarla saldırı düzenlenmiş, Amerikan Büyükelçisi Christopher Stevens ve üç Amerikan diplomat öldürülmüştü.
Ambassador J. Christopher Stevens died Officials initially said it was sparked by protesters in an anti-Muslim video, but it was later linked to Al-Qaeda affiliates.
Saldırının ardından Obama yönetimi ağır bir şekilde eleştirilmiş ve C I A Başkanı David Petraeus istifa etmişti.
The U S State Department has been heavily criticized in an official